Sorumu duyabildiniz mi Çetin Bey?
Kısmi emeklilikte bahsetmiştiniz Murat Bey.
Bir de 3600 konusu vardı bu 50 aynen o konuyla alakalı.
Evet. Evet, onu geçen programda da konuştuk. Bir kez daha toparlayayım.
Hı hı.
Şimdi iki çeşit emekliliğimiz var bizim. Normal tam emeklilik, prime dayalı, yıla dayalı tam emeklilik. Bir de kısmi emekliliğimiz var. Kısmi emeklilik hem prime dayalı hem de yaşa dayalı. Hem de şey var, hizmet süresi var. Şimdi tam emeklilik 20 yıl, 25 yıl, işte 5000 gün prim. Kısmi emeklilik en az 15 yıl, 99 öncesi giriş şartıyla. Sigortada 15 yıl, Bağkur'da da 15 yıl. Evet, sigortada en az 3600 gün, Bağkur'da da 5400 gün. Bağkur'unki biraz fazla. Bunlarda yaş sınırı var. Mesela SSK'lar şu anda 3600 ile emekli olanlar var ama 58 veya 60 yaşında. Bayanlar 58, erkekler 60. Bunun EYT öncesi kanuna göre gidersek yaş 50-55. Sadece yaşta düşüş oluyor. Primde prim sabit. Bunlara biz kısmi emeklilik diyoruz. Kısmi emeklilik yaşa dayanıyor. Yani yaştan emeklilik olduğu için yaş kaldırılmıyor. Sadece biraz öne çekiliyor yaş sınırı.
Hı hı.
Böyle bir uygulama kısmi emeklilik. Yani yaşı ileri olup da prim eksik olanlar bu uygulamadan yararlanabiliyor zaten. Bir sıkıntı olmuyor.